Gecenin bir yarısı hele beni dalın başına <laughs> çıkarttı. Allah'ım yarabbim. Küfür etme bak, Johnny de kızıyor. Hiç dörek durmuyorsunuz gecenin bir yarısı, bak hele dalın başında. Johnny gel Johnny. Aha buradayız lan Johnny. Lan buradayız. Johnny de gitti bak hele. Yanlış ihbar aldı John. Ulan dövüşmeyin gel lan. Tut. <laughs> Johnny. Şu Mistan'ı şuradan bir alayım ben ya. Milleti hep ayaklandırdınız bak hele. Herkes ayaklandı, ayıp bir şey gece gece. Mistan. Olmaz olmaz, iniyoruz. Hadi düşeceğim şimdi bak daldan ha. Mistan in de ineyim yürü. Güzelliğin hele daha kızıyor. Hadi in de inelim hadi.
Ama gece gece milleti ayağa kaldırıyorsunuz. Bak Johnny de koydu gitti şu tarafa doğru. Ne bağırıyorsunuz gece gece? Gözlerini hele. Yat da uyu.